Aile başına düşen çocuk sayısı çok düştü ve hızlı düşüyor. Yani aile başına 1.51 buraya kadar düştü. 2.1'in altına düştüğü zaman bu nüfusun geriye gitmesi anlamına geliyor. Biz şu anda nüfusu geriye gitmeye başlayan bir millet, bir ülke haline geldik. Acil tedbirler almamız lazım. Çırpınışımızın sebebi bu. Dolayısıyla işte bu eğitimin önemi çok fazla. Hutbelerimizde aile konusunu sık sık işliyoruz. Çocuklarımızın, gençlerimizin yaşları geldiğinde imkanlar oluşturup evlenmelerini sağlama noktasında gayret içerisindeyiz. Aile okulumuzun hayırlı olmasını, hayırlı neticelerle tamamlanmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinize kolaylıklar diliyorum.